Heh. Tamam, bu işimi görür. Allah Allah. Niye açılmıyor ki? Bozulmuş mu acaba? Kimse yok mu? Gül! Kader abla! Yardım edin! Kapı açılmıyor. Kilitli kaldım burada.
Keşke orada temelli kalsan da bir daha görmesem o nursuz yüzünü.
Yardım edin, kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin! Açılmıyor kapı.
Şuradan çıkar açarım kapıyı.
Hayır, olmaz. Olmaz, taşımaz orası seni.
Bir şey olmaz. Dikkat ederim.
Olmaz, neden anlamıyorsun? Taşımaz orası seni, anlamıyor musun? Ben daha hafifim, çıkarım ben. Orası beni taşır ama seni taşıması mümkün değil.
Delirdin mi sen? Oraya çıkmana izin vereceğimi mi zannediyorsun? Hem çok tehlikeli hem sen ameliyattan yeni çıktın. Deneme bile.
Madem tehlikeli, sen neden çıkıyorsun o zaman? Göz göre göre buna izin verir miyim? Sen de denemeyeceksin. Benim bir an önce buradan çıkmam lazım.
Hallediyorum, sabırlı ol. Deneme demedim mi sana?
Ne yapıyorsun sen? Bir durmuyorsun yerinde.
Ne yapayım? Çıkmam lazım diyorum, izin vermiyorsun. Ben de mecburen... Bırakır mısın beni? Ne yapıyorsun?
E bırak dedin. Bir karar mı versen acaba?
Ay Cevdet, biz nasıl bulacağız bu Luna Park'ı?
Bir şeye bakacağım ben Cevriye, bir saniye. Luna Park. Vallahi buldum Cevriye. Yağmur'un nereden bahsettiğini anladım.
Cihan'a çok ayıp oldu. Hiçbir şeye yetiştiremeyeceğim.
Cihan'ı zaten üzdün. Buna çok da kırılacağını sanmıyorum.
Ne? Cihan'ı üzdüğümü o mu söyledi sana?
Oyuna niye gelmiyorsun?
Onu üzmek için değildi.
Niyetin ne olursa olsun. Sonuç bu işte. Sen onun için farklı bir yerdesin artık. Böyle davranman Cihan'ı şaşırttı. Hatta kendini suçluyor. Yanlış bir şey mi yaptım diye. Bir şey demeyecek misin?
Gitsem mi acaba? Cihan üzülecekse.
Çok da doğru bir seçim yapmışsın. Beni tanımışsın demek. Kararın değişmeyecek mi?
Hayır. Ben Cihan'la konuşurum. Onunla ilgili bir şey değil. Ona kızgın ya da kırgın değilim.
Ah, ah nasıl oldu bu?
Oldu işte. Bu kapıya baktırın. Kırık dökük ne varsa da yaptırın. Durup dururken burada kaldık.
Kızım, susayım konuşmayayım diyorum ama ne oluyor size Allah aşkına?
Yok bir şey abla. Oyuna gitmiyorum ya. Cihan üzülmüş onu söylüyor.
Sen Cihan'a değer verirsin. Neden oyuna gitmiyorsun ki?
Ben aileden biri değilim ki. O yüzden gitmem gerekmiyor.
Baran oğlumun derdi dilinin ucunda ama Dilan kızım daha ketum. O daha başına ne geldiğini bile bilmiyor.
Nasıl aileden değilsin? Cihan'ın yüzü gülsün diye o kadar şey yaptın. Düşmanlığı silip attın onun kalbinden. Kudret Bey için herkesi karşına aldın. Bu aileye ait ne varsa her şeyin içindesin. Ama aileden biri değilsin. Öyle mi? Yok kızım. Dilin demiyor ama burada sanki başka bir mesele var. Bak kızım, işine karışmak gibi olmasın ama sen emin misin gerçekten bu yüzden gitmediğine?
Ş- şey, abla, ben...
Beni bir büyüğün olarak kabul edersen ben kendi gördüğümü bir söyleyeyim. Anladım. Sen Baran Bey'den kaçıyorsun kızım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Var. Var da asıl mesele ondan niye kaçıyorsun? Bunu hiç sordun mu kendine? Sor. Sor kızım kendine. Neden Baran Bey'den köşe bucak kaçıyorsun?
Sen böyle gözlerini kaçırdıkça yüreğinin bildiğini gözünün